Kanunsuz işleriniz var. Son bulacak. Cezaevinden elinizi çekeceksiniz. Burada tek yetkili devlettir.
Valla kanunla, nizamla işimiz olsaydı burada seninle bu sohbeti etmek yerine kolumuzda manitayla fındık kırardık müdür.
Bana ukalalık yapma. Bugüne kadar gardiyanıydı, müdürüydü yıldırmışsınız. Ben yılmam. Buraya cezanızı çekmeye geldiniz. Efendi gibi yatın gidin. Benimle zıtlaşmayın.
Sen de bizimle zıtlaşma müdür.
Bu düzen değişecek beyler. İsteseniz de istemeseniz de. Cezaevinde bundan sonra devlet hüküm sürecek.
Sen devletsen biz de milletiz Okan müdürüm. İçeriği yönetmek istiyorsan benden sana tavsiye. Milleti karşına alma.
Demedi demeyin.